Best of
Odaklanamıyorum. Odaklanamıyorum. Odaklanamıyorum.
Alright, let's see double dollars and call one card. Now do you have 41 for decision?
Yara yedik. Yara yedik. Şeker geldi.
Kimsin sen
Şimdi at bakayım. 150, 300 bin.
Alright, thank you very much.
700 bin TL. İzle.
Alright, so now the best you another close your call.
2, 5, 9. Ananı sikeyim. Bu kartlar ne böyle? 12, 15, 12. Blackjack. Flush.
Alright, so it's three of spades on yours and what's your decision are four and congratulations will be Then call for another you have 7
17'ye kal. 15'e kal. Çok güzel aslında lan kartlar. 15'e de kal. 16. Tamam. İzle. Yan vermedi. Vallahi yan vermedi. 15. 10'a da kal. Ulan hepsi patlarsa yarrağı yeriz. 13. Çok güzel. Çok güzel.
Hopefully.